Sürekli kaçıyorsun benden. Söyleyecek bir şeyin var mı?
Var. Dubai'ye gidiyorsun. Oradaki inşaatlarla ilgilenmen lazım biraz.
Barbaros mu istedi bunu?
Ben böyle uygun gördüm.
İyi, kabul etmiyorum. Böyle anlaşmamıştık.
O o zamandı.
O zaman korumam gereken bir kişi vardı. Şimdi öyle değil. Yıldız'ı ve çocukları buradan uzaklaştıracağım.
Balkan başa geçtiğinde ailesi yanında olacak.
Ne için peki? Her şeyi paramparça etsin diye mi? Kuzey bu işlerden uzak duracak. Özgür ve mutlu bir hayatı olacak.
Sen bu masayı yönetmek değil, devirmek istiyorsun.
Aynen öyle. Ortaklığınız kirli çünkü.
Bana bak! Abin on sekiz sene bedel ödedi. Şimdi tam başa geçecekken vazgeçmeyeceğim.
Senden izin istemiyorum. Yapacaklarımı söylüyorum. Ben o masayı devireceğim. Eğer hala oradaysan altında kalacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.